Uzaktan tutarsın.
Boş ver armor ya. Önemli.
A koşuyor.
Evet.
Aynen A geçiyor.
Drop geliyor herhalde. A mı lan?
Drop'un canı az.
A geldi, A geldi, A geldi.
Drop geliyor.
A geldi beyler.
Geliyor, geliyor. Dayan.
Şey, pillar, pillar, pillar.
Ben geldik arkaladık.
Dildo, dildo, dildo.
Nice.
Drop.
Dön bomba be.
Bir tane daha var.
Var.
Bomba base'e dönüyorum.
Biri low. Aynen o low.
Çok iyisin be.
Bekle bekle, ah be.
Lan öl ya.
Alırsın ya.
Alacağım inşallah. Drop.
Drop indi kanka ya da Ninja'da.
Sağda bence.
Drop indi kanka o adam.
Tamam bir bakalım.
Nice ya.
Eyvallah.
Lan o mermilerin bir tanesi bile değmemiş lan. Ana avradınız. Tövbe tövbe ezan okunuyor. <clears throat>
Bir tane drop var.
B'ye yardıma gittim.
Git kanka git.
İki drop var.
Sen drop'a bak mor.
A'ya smoke geldi beyler. Yanıcı geldi A'ya.
Döndüm mor.
Girmediler, girmediler. Bir tane var.
Ya sikiyim.
Bir A girdi. Bu öldü.
Var.
Bomba bende.
Bomba şurada.
Bir tane daha var. Bir A girdi.
Aa son A.
Kanka gösterme hiç. Star geri kaç.
Aynen orada.
Fake flash açtı ya o. Kameradan gelebilir.
Low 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 low. Nice.
Tutuyorum seni.
Drop geldi. Helal bomba düştü.
Drop düştü.
Nice.
Nerede?
Mid'deydi en son. B main gelebilir.
Mid'de mi?
Oğlum ne ara girdi o oraya?
Nereden geliyor?
Şey top mid'deydi. Swaplayabilir.
B main geliyor.
B main main.
Demeyin.
Evet.
Nice.
Helal.
AWP alayım mı?
Al kanka.
Bende var. Keleşi ver. A'da bir ses duyuyorum kanka. A.
Var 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 var.
A.
Koşuyor koşuyor. Girmedi daha ama. 2 2 2.
Şey, Dolly mi neydi orası var.
Dildo. İkisi de orada. Bir daha var.
Dildo. Donat.
AWP var solunda.
Neyse. Neyse AWP.
Bitti.
Tamam.
Radyo mu geliyor? Siktir.
Bizim mi oğlum?
Aldı bombayı lan.
Vallahi bizim adamın sesi sandım. Billahi bizim adamın sesi sandım.
Nazar boncuğu.
Oradan atlayacaksan koşman da lazım.
Savunma yapabilecekler mi?
Bu adamı niye döndürüyor?
Sızıyorum abi. Bak yok.
Hadi bak adam.
Kanka yanıcı attılar, giremedim ya.
Sağlı sollu beyler zaten. D var sol.
Gel gel gel. Waiter var bir tane önünde.
Sol geldi.
Devam.
Helal lan.
Eyvallah. Al kanka
B'ye
Waiter giriyoruz abi.
silahları. Silah al kanka.
Dön main, B arkası main'e git koş. Dikkatli.
drop girdin hemen. Temple'ı aldın kanka. Mor.
Sen.
Çıktı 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 çıktı.
Az daha kalk. Çık çık yapalım.
Kanka niye atlıyorsun üstümden?
Çıktı ama durduğun yere bak kanka.
Vurdum B'yi.
B'ye yönel abi.
Genel Temple yere, Temple cross.
Ya ananı sikeyim.
Hadi ya. Gir gir temple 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 adam.
Böyle bir şey yok.
Adam temple.
Vurdum kanka, tamam sakin.
Güzel. Al bombayı kur. 3'e 2.
Kur.
Main'e git, main'e git, main'e git Napo.
Main'deyim kanka, tamam.
Drop var bir tane. Temple boş. Herhalde iki drop olabilir.
Şey geliyor.
Mid.
Mid.
Onca hanım.
Drop.
Drop gel.
Tamam.
Drop drop.
Kitleme.
Gösterme. Gördü beni.
Beni gördü.
Beni gördü, beni gördü.
Bir de City.
O ne? Drop var.
Anayın amıymış. Mid 2.
Gel gel Star. Gelme vazgeçtim.
Adam bala götü aldı ya bizi.
A1 düştü.
Drop düştü. Kamera var, kamera. Bombayı çevir B'ye, A'ya.
Temple'ı vurdum.
Bir tane flash attım. Devam et.
4'e 2.
B girdim. B boş.
B boş.
Tamam B dön B dön. Kanka radyo gelecek.
Napo Temple'a.
İki tane radyo gelecek.
Tamam, CT sızacağım ben.
Temple geldi. Temple.
Suda biri. Bir su geliyor.
Biri drop geliyor.
Gösterme gösterme. Dur.
Temple. Temple var.
Aa, gidebilir misin?
Tamam.
Ya da git.
Giderim.
Yetişir mi?
Yetişir.
20 saniye.
Yetişir yetişir.
Alın git.
Koşuyorum direkt A'ya.
Drop atla, drop atla kanka.
Nice.
Helal.
Eyvallah kanka.
Kamera. Sara gir de etini alalım kanka.
Kameradan A mı?
Kötü smoke, kötü smoke.
Oğlum ne yapıyorsunuz oğlum siz burada ya?
Birine çarptı smoke ya.
Kameradan A oynayacağız değil mi?
Tamam kanka, sıkıntı yok.
B main açılmaz.
Waiter bakıyorum ben abi.
B dönelim mi B?
Olabilir.
Bak smoke arkasında olabilir ha adam.
Çevireceğim.
Biliyorum, ben oraya bakacağım zaten. Yok.
B'ye doğru yanaşın beyler. Drop da oynayın ona.
Ben temple, temple, temple girdim.
Tamam Temple'dan yanaşıyor.
Vurdum.
City sumo atıyor.
Allah.
Gir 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 B'ye gir B'ye gir hızlı gir.
City sumo at.
Girdim girdim, drop olabilir. Drop yok.
Yok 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 tertemiz.
Report diyor amına koyayım, adam ne yaptı da?
Vurdum onu da.
Ha hile diyorlar la.
Kanka. Ağlamasınlar ya. Boş ver. Temple'dayım.
Silah düşürmeyin beyler. Siktir et. Exit bekliyor piç.
Benim silahım Galil'miş kanka.
CT CT.
Vurdum onu da.
Helal. Yarraydın ya, seni reportlayıp duruyor. Kamera oynayın beyler.
Bir vurdum.
A var. A'da var bir tane.
Bir tane daha var be, canı az.
Drop tutuyor.
Çok iyisin be.
Helal.
Flash atıyorum içeriye.
At at at. Dur bekleyelim bekleyelim. Yanıcı bekliyoruz. Yanıcı bekliyoruz. Dur. Side'da side'da.
Ölme. Gir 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 gir.
Temple. Temple.
Site'a gir.
CT var. CT de var.
Kurdum bombayı. Bombayı kurdum. Saklan abi.
Gösterme, hiç gösterme.
Temple.
Temple. Temple abi.
Bombanın üstünde oturuyorum şu an.
Side geldi. Drop tarafı yakın.
Gösterme gösterme. Sağımda kanka ölme.
Helal sana ya.
Helal.
İşte bu ya.
Vurmuşum piçe. 34.
Şuna bak bak. <laughs>
Ha.
Temple'ı
B
Var mid.
yaktım.
girdik, B girdik. Çevir, bombayı al gel, bombayı al gel.
A arkası var, A arkası var.
Bombayı al gel, B gel.
Mid de var.
Mid'den vurdu beni.
Beyler B gel B.
A arkası var. Bir tane su gelecek.
Geliyorum geliyorum.
Bir tane su gelecek. Silah aldırmayın.
Tamam gelsin. Gel kurduracağım gel.
Ben bakıyorum.
Soruyorum seni gel.
Ben bakıyorum.
Şuraya koş şuraya. Nice. City olabilir.
Beni vuran adam buydu. Öbürünü bilmiyorum. B main dikkat. Suda.
Tamam geldim.
Ne AWP mi? Ne var onun?
Ah.
İleride AWP var.
İkiye var yerde.
Aldım AK.
Aldık aldık kanka. Abi.
Bombamız düşük.
Bombayı kim alacak, ben mi alayım?
B düştü.
Öldü.
Gel B'ye gel.
Geliyorum geliyorum.
Temple.
Geldim bekle.
Yedi benden Temple.
2 A var.
Yememiş lan.
Öldü Temple.
İki tane A var.
Gel abi B boş.
Açığa kurdum drop'a. Tamam.
Ses alırsan söyle.
4'e 2 aksiyona gerek yok sonra.
Ben main'e bakıyorum.
Drop.
Geldi lan geldi.
Nice abi ya. Çok iyi.
İşte bu ya.